Merhaba arkadaşlar. Şimdi elli soru ile uluslararası iktisat konularını kabaca gözden geçirmeye çalışacağız. Hızlı bir şekilde. İlk sorumuz milli ekonomi ve korumacı dış ticaret savunucusunun kim olduğu ile e, ilişkili. Tabii bir kalem seçelim kendimize. Menger, Walras, e, List, Locke ve Hume şıklarımız var. Biliyorsunuz milli ekonomi doktrini on dokuzuncu yüzyılda Alman Friedrich List tarafından paylaşılmıştır. Diğerleri neoklasikler ve Smith öncesi bir kısım iktisat teorisyenleri. Friedrich List burada doğru cevap. Bir ekonomiden dışarıya sermaye çıkışı olursa hangisi meydana gelmez şeklinde bir sorumuz var. Bu, bu bir çeşit şey gibi düşünelim, terazi gibi düşünelim. Dışarıya sermaye çıkışının olması bilançonun açık vermesi anlamına gelir. Biz gelmeyeni arayacağız. Bilanço açık verir. Ödeme bilançosu genel olarak sermaye bilançosu açık verir. Devalüasyon gerekebilir çıkış engellemek için. Bunları e, hariç tutuyoruz. Finansal kaynaklı ekonomik kriz ortaya çıkabilir. Ama cari bilançonun açık verip vermeyeceğini bilemiyoruz net olarak. Neden? Çünkü sermaye çıkışı sermaye hesabında izlenen bir harekettir. Kamu harcamaları dış alemin olmadığı bir ekonomiyi soruyoruz. E, kamu harcamaları ve dış alem yoksa bu ekonomi e, makro iktisadi anlamda kapalı ekonomi olarak tanımlanır. Dış ticaret varsa biliyorsunuz dış açık ekonomi, şu genel bir tanımlama. Diğerleri de zaten e, çok genel konular. Dördüncü sorumuz hangisi milli gelir için sızıntı olmaz? Şimdi sızıntı dediğimiz şey nedir? Harcama akımından sızanlar, e, harcama akımına dahil olmayanlar. Olmayan hangisidir? Tasarruf bunlardan birisidir. Dolayısıyla bunu çiziyoruz. Vergiler bunlardan birisidir. Bu vergiler eğer sızıntı ise bu da sızıntı oluşturacaktır. İthalat yine harcama akımından dışarı çıkan bir sızıntıdır ama yatırımlar eklentidir ya da yatırımlara enjeksiyon adı verilir. on altı on sekiz, on sekizinci yüzyıllarda etkili olan dünyadaki servet miktarını sabit kabul ediyor. Şimdi sabit meselesi ihracat yapanın al, ihracatın altın girişine sebep olma hususu çok tartışmasız bir şekilde merkantilist bakış açısını yansıtır. Klasikler, liberaller, kapitalistler bunların da büyük ölçüde serbest ticaret yanlısı olduğunu biliyoruz.
Uluslararası ticaretin temel amacı. Uluslararası ticaret e, sermaye akımlarının nedenlerini, sermaye akımı ile ticaret e, doğrudan ilişki değil, ilişki kurmaz. İşbirliğini geliştirmek diplomatik bir husus. Olayla ilgisi yok. Şunları çizebiliriz. Kalkınma farklılıklarını açıklamak, kalkınma iktisadı. Dış gelişmekte olan ülkelerin böyle bir sınıflamamız yoktur. Ticaret problemi çözümlemek, bu da yoktur. Ama uluslararası ticaret ve uluslararası iktisat genel olarak ihracat ve ithalatın nedenlerini açıklamaya çalışır. Klasik dış ticaret kuramına karşılıklı talep yasası ile katkıda bulunan. Klasik ticaret kuramı biliyorsunuz arz yönlü analizler içerir. Karşılıklı talep yasası ile ilk defa John Stuart Mill e, bu alana talep faktörünü etkileyerek katkıda bulunmuştur. E, Marshall teklif eğrileri. Burada ilk e, kez ifadesine dikkat edelim. E, Mill ile başlayan süreç Marshall teklif eğrileriyle bunu geliştirmiştir. E, o başka bir mevzu. Sekizinci soru. İlk kez e, serbest ticareti savunan iktisatçılar e, genelde nerede yer alır? on dokuzuncu yüzyıl bildiğiniz gibi e, İngiltere yüzyıldır ve İngiltere yüzyılında e, Adam Smith, e, David Ricardo gibi düşünürlerin İngiliz olduğunu varsayacak olursak genellikle burada rastlandığını söyleyebiliriz. Şunu kırmızıya alalım. Evet, devam edelim. Şimdi Merkez Bankası'nın temel görevlerinden biridir. Burası hem uluslararası ticaret hem de uluslararası finans konularının bir kesişim kümesine ilişkin sorular çözümlemeye çalışıyoruz. Merkez Bankası'nın görevlerinden bir tanesi biliyorsunuz açık piyasa işlemlerini yapmak. Olmayan arıyoruz. Reskont avans işlemleri, altın ve döviz rezervlerini yönetmek T C M B'nin görevi. T L, T C, T L'nin hacim tedavülünü düzenlemek ama T M S F'ye avans vermek gibi bir görevi söz konusu değildir Merkez Bankası'nın açık bir şekilde. İthal malların değeri esası alınarak hesaplanan gümrük vergisi. Biliyorsunuz iki ana vergi var. Spesifik ve ad valorem. Eğer değeri esas alıyorsak burada dikkat edeceğimiz husus ad valorem vergiyi dikkate aldığımızdır. Spesifikte belli bir miktar üzerine alınan vergiden söz ediyor idik.
bin dokuz yüz yetmiş üç Dünya Petrol Krizi sonrasında özellikle gelişmiş ülkelerin geliştirdiği dış ticarette görünmez engeller. Görünmez engellerden kastımız nedir? Yani gümrük tarifeleri dışında geliştirilmiş olan engeller. Bunların genel ismi nedir? Dış ticarete görünmez engeller. yetmiş üç petrol krizi. Buna New Protectionism ya da yeni korumacılık adı verildiğini biliyoruz. Bunu tanım olarak sormuşlar veya sormuşuz. Avrupa Birliği para politikalarını yönetmekle yükümlü olan kurum. Arkadaşlar, para politikalarını bir ülkede Merkez Bankası yönetir. Bir bölgeden söz ediyorsak burada da bölgenin Merkez Bankası yönetir. Şimdi iki tane şıkkımız Avrupa Merkez Bankası. Avrupa Merkez Bankası acaba Brüksel, Brüksel'de midir, Avrupa'nın merkezi, yoksa Frankfurt'ta mıdır? Doğru cevabımız Frankfurt'ta olmalı. Bundesbank'ın tecrübelerinden yola çıkarak geliştirilmiş bir Merkez Bankası olması hasebiyle. Bretton Woods sistemi bin dokuz yüz kırk dörtte başlayan sistem hangisi gösterilemez soru. Ee, ser, sabit döviz kuru evet gösterilir. Rekabetçi devalüasyonlara önleme amacı taşır. Bunun için kurulmuştur zaten. Döviz kuru ayarlama koşulsuz. Koşulsuz izinden bahsedemeyiz. Neden? Ee, belli bir marj aralığında döviz kurunun ayarlamasının yapılabileceği, onun dışında izin alması gerektiğini ifade ediyor. A B D burada Dünya Merkez Bankası oldu. I M F'de merkezi rol üstlenmeye başladı. Biz olmayanı bulmaya çalışıyoruz burada. on dört hangisi ödeme bilançosunun sermaye hareketleri? Şimdi sermaye hareketlerinde ne var? Ee, dış borcun faiz ödemeleri. Hmm. Bu faiz faktör e, transferle ilgili bir durum. Faiz ödemeleri nerede yer alır arkadaşlar? Cari hesapta yer alır. Ama portföy yatırımları gibi, doğrudan yatırımlar gibi, kısa vadeli e, hareketler gibi ve dış borç ana ödemeler gibi bunlar sermaye hesabında yer alır. A şıkkı e, cari hesapta yer alan bir e, hareketi gösterir. Hangisi ödemeler bilançosunun cari işlemler? Bu sefer cari işlemlerde yer almayanı bulmaya çalışıyoruz. E, ne var burada yer almayan? Az önce geçtiği üzere dış borç faiz ödemeleri e, var. Transit ticareti var. İthalat var. İşçi gelirleri burada ama olmayan nedir? Rezerv değişimleri nerede olacak? Nerede olacak? Merkez Bankası rezervler hesabında yer almış olacak. Yani üçüncü kalem net hesabı, hata ve noksan. Banka açısından döviz cinsinden varlık ve yükümlülüklerin birbirine eşit olması. Şimdi varlıklar ve yükümlülükler. Bunlar birbirine eşitse çok tanım bir ifade. Uzun pozisyon fazla, kısa pozisyon eksik veya açık. Şu açık aynı ifade. Çok açık bir şekilde, çok bariz bir şekilde başa baş pozisyondan söz edilebilir bu ifadeyle ilgili.
Türkiye'de ilk devalüasyon çok nokta tabiridir, nokta sorusudur. Sınavlarda çok çıkar. yedi Eylül bin dokuz yüz kırk altı İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapılmış ilk devalüasyon kararıdır. Merkez Bankası'nın almış olduğu. on sekiz. Hangisi Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun altı kurucu üyesinden birisi değildir? Ne var arkadaşlar burada? Fransa, Almanya, İtalya ve Benelux. Benelux var. Bu B, bu Nederland. Ee, Almanya var. Fransa var. Dolayısıyla olmayan bin dokuz yüz yetmişlerde zaten birliğe dahil oldu. İngiltere bunlardan bir tanesi değildir. Ulusal para biriminin sahip olduğu işlevlerin kısmen veya tamamen yabancı para birimlerine. Bak, yabancı para birimleri genel bir isim ve bunun adı dolarizasyon. Buna yüklenmesi, yabancı para ile e, işlemlerin yapılması anlamında bir tabirdir. Konvertibilite değiştirilebilirliği ifade ediyor. Likidite tercihi. E, Keynes'in teorisi, revalüasyon paranın, yerli paranın değer kazanması, arbitraj değer farkından yararlanarak gelir elde etme yöntemi olarak bilinir. Borçlu ödeme gücünü kaybetmesi nedeniyle borçlarının tümünü ya da belli ödemeyi ödeyemeyeceğini ilan etmesi. Bu ilan hukuki bir durumdur. Şirketler için söz konusu olduğu zaman konkordato olur ama ülkeler için söz konusu olduğu zaman buna moratorium adı e, veririz. E, konsolidasyon, erteleme, yeniden düzenleme, açık pozisyon az önce geçtiğimiz geçen hikayeyle ilgili. Maastricht kriterlerine göre A B'de yer almak isteyen ülkelerin bütçe açığı yurt içi hasıla oranı. Bunlar çok klasik e, sorulardır. Bütçe açığının gayri safi yurt içi hasıla oranının e, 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 limitinin üç olması gerekir. Bu kamu borçlarının milli gelir oranı yüzde altmışı geçmemelidir şeklinde olan bir oran idi. Bir de faiz oranı gibi. Merkantilizm düşüncesi Almanya'da ki uygulama. Merkantilizm e, Avrupa'daki değişik ülkelerde farklı biçimlerde ortaya çıkıyor. Mesela e, Kolbertizm şeklinde Fransa'da, e, Kameralizm şeklinde Almanya'daki cevabımız bu. Külçecilikte bulyonizm şeklinde biliyorsunuz e, İspanya'da. Bretton Woods sisteminin bilinen döviz kuru. Nasıl bir döviz kurudur bu? Bu yönlendirilmiş sabit parite, para kuru değil. Nedir? Ayarlanabilir sabit kur rejimidir. Sabit kur rejimi ama ayarlanabilir. Adjustable Fixed Exchange Rate. Kirli dalgalanma ve yönetim dalgalanma, bu biraz daha serbest kura yakın bir dönem. Serbest dalgalanma zaten tam bir serbest.
Ülke parasının reel değer kaybı net ihracatı artırdığı görüşü. Şimdi ülke parasının reel değer kaybı net ihracatı nasıl artırır? Yani dış ticaret açığını nasıl giderir? Buna Marshall-Lerner şartı adını veriyoruz. İhracat ve ithalat talep esnekliklerinin toplamının birden büyük olduğunu, eşit ya da büyük olduğunu ifade eden bir e, yaklaşımın adı. Hangisi Türkiye'deki para piyasalarından değildir? Merkez Bankası olmayanı arıyoruz. Merkez Bankası bunlardan birisi. Bankalar arası para piyasası bunlardan birisi. Takas Bank e, piyasası bunlar ama menkul kıymet borsaları bir sermaye piyasasıdır. Bize sorulan şey nedir? E, para piyasası. O zaman e, sadece cevabımız bu olacak. Marshall-Lerner koşulu az önceki soruyla ilgili ihracat talep esnekliği ile ithalat talep esnekliğinin toplamının bire eşit ve ondan büyük olmasını gerektirecek ve dış açığı ortadan kaldıracak koşullardan bir tanesi, meşhur koşullardan birisi. Hangisi devalüasyon etkilerinden değildir? Döviz tasarrufu olmayan arıyoruz yine, soruyu dikkatli okuyalım. Döviz tasarrufu sağlar mı? Sağlar. Döviz kazandırır mı? Kazandırır. İhracat artışı sağlayarak. Fiyatlar ve maliyete geçiş etkisi olur mu? Olur. İthalat, ithalat giderlerini kısıcı etkisi olur mu? Elbette olur. İhracat gelirlerini azaltır mı? Bunun olası olmadığını rahatlıkla düşünebiliriz. bin dokuz yüz otuzlardan itibaren Türkiye'de uygulanan sanayi planları. Arkadaşlar otuzlardaki sanayi planları hangi kalkınma stratejisiyle ilişkilidir? Biliyorsunuz bir otuzlarda bir de altmışlarda var. otuzlardaki sanayileşme anlamında ithal ikameci sanayileşme, altmışlarda da onlar da kalkınma planı, ithal ikameci kalkınmayı ifade ediyordu. Evet. Hangisi yabancı sermayenin yararlarından değildir? Ya, yabancı sermaye yararlarından olmayan. Sarıya geçelim biraz da. Ya da hadi maviye geçelim. Sermaye birikimi hızlandırır mı? Evet. Teknolojik gelişmeyi geliştirir. Tekelci eğilimleri güçlendirir mi? Yabancı sermaye geldiği zaman tersine içerideki tekelci eğilimler zayıflar. Dolayısıyla bunu ayırıyoruz. Yönetim teknikleri geliştirir. Yeni teknikler. Zihniyet değişikliğine neden olur. Cevabımız C. Teorisyen kuram eşleşmelerini soruyoruz burada. Smith karşılaştırmalı üstünlükler. Yanlış olanları arıyoruz. Bu yanlış arkadaşlar. Neden? Çünkü Smith mutlak üstünlükler olmalı. Heckscher-Ohlin faktör donatımı. E, bu doğru biliyoruz. Yanlışları arıyoruz. Kravis tercihlerde benzerlik. Kravis biliyorsunuz mevcudiyet teorisini e, ifade ediyor. Bu da yanlış olduğu için doğru. Linder'in mevcudiyeti bu da ters olmuş. Ne olacak? bir, üç ve dört cevabımız burada şekillenmiş oluyor.
Yeni bölgeselleşme bin dokuz yüz seksenlerde neoliberal dönemle ilgili başlayan bölgeselleşme hareketi hangisi bunun özelliklerindendir şeklinde sorulmuş. Ticaretin serbestleşmesi dünya ekonomisine açılım. Daha çok açılım. Yeni bölgeselleşmenin özelliklerinden bir tanesi sayılır mı? Evet, sayılır. Planlara önem verme, makro planlara, bu eski bölgeselleşmenin özelliği. Dolayısıyla bunu çiziyoruz. Benzer ekonomiler eski bölgeselleşme, rakip ekonomiler yeni bölgeselleşmede. Tek bölgesel kutuba üye, bu da eski bölgeselleşmenin özelliği. Çünkü e, gelişmekte olan, gelişmekte olanla işbirliğine gidiyordu. Güney-güney, kuzey-kuzey ortaklığı, bu da eski bölgeselleşme. Güney-kuzey, kuzey-güney yeni bölgeselleşme olacak. Cevabımız A. Türkiye ekonomisi istihdam içerisindeki payı ile karşılaştığında ulusal gelir payı en düşük olan sektör. Evet, ulusal gelir payı yani yurt içi hasıla payı en düşük sektör. İstihdamı en yüksek sektör. Ee, bakıyoruz burada altmış, altmış, otuz, pardon altmış, yirmi beş, on beş, on altı gibi bir şey, yani altmışlar civarında hizmetler vardır. En yüksek paya sahiptir. Gelir payı da bire birdir neredeyse. Birden daha fazla gelir payı olan sanayi vardır. Ama on altı on yediler olmasına rağmen yüzde altı yedi gibi bir oranla da düşük bir gelir payına sahip olan tarım burada sorulan sorunun cevabını oluşturuyor. Devletin iktisadi hayata müdahalesinin genişlemesine öncülük eden iktisadi yaklaşım. Arkadaşlar, iktisadi hayata müdahalesinin genişlemesine öncülük eden iktisadi yaklaşım başından bu yana yani kapitalizm müdahalenin genişlemesini istemez. Fizyokrasi tarımla ilgili, toprakla ilgili değerleri ifade ediyor. Gelişmeye öncülük eden yaklaşım merkantilizm olacaktır. Müdahaleyi öngördüğü için, devletin güçlenmesini ve dış ticarete, iktisadi hayata müdahaleyi öngördüğü için. Hangisi devletin makro sağlama fonksiyonu bağlamında değerlendirilemez? Makro iktisadı, makro istikrarı sağlama fonksiyonu. Şimdi gelir dağılımı makro görevlerinden birisi, bir fonksiyon. İktisadi kalkınma, tam istihdam, iktisadi bunlar genelde ama cari açık devletin makro iktisadi istikrarla ilgili bir temel fonksiyon değildir. Hem özel sektörle ilgili hem de bu diğer hesaplarla da bağlantılı olduğu için.
Uluslararası fiyatlar etkilenmeyen bir ülke için mala uygulanan gümrük tarifesi. Gümrük tarifesinin etkilerinden söz ediyoruz. Hangisi görülmez? Gümrük tarifesi olursa içeride üretim artar. Yani görülür. Çizdik. Malın ithalatı azalır. Evet. Pahalaşacağı için azalır. Gümrük vergisi gelirleri azalır. Tam tersine gümrük vergisi gelirleri artar. Çünkü gümrük tarifesi uygulanmıştır. Tüketiciden üreticiye geri transfer olur mu? Olur. İçerideki firmalarda koruma altına alınmış olur. Avrupa Birliği'ni oluşturan A K Ç T'nin e, kuruluş tarihi ya yürürlüğe girdiği tarih sorulmuş. G Ç T ilk e, toplu oluşturan, Avrupa toplulukları oluşturan ilk e, organizasyon hemen savaştan sonra bin dokuz yüz kırk sekiz yılında yürürlüğe girmiştir. Evet, şimdi hangisi uzun dönemde kronik yüksek enflasyon nedenlerinden biridir? Toplam talep e, kronik yüksek enflasyonun düşerse bir kere e, bununla ilgisi olmadığını söyleyebiliriz. Vergi oranları artarsa enflasyon e, yüksek değil, düşer. Kamu harcamalarının artması belli bir e, yüksek enflasyon sağlayabilir. E, devalüasyon hakeza ama e, parasal genişlemenin sürekli hale gelmesi kronik ve uzun dönemde ortaya çıkabilecek yüksek enflasyonun temel nedenidir e, açık bir şekilde. Bretton Woods sistemin özelliklerinden olmayan, evet, sabit kur e, olmayan arıyoruz yine. Sabit kur var. Döviz kuru ayarlamalarına açık e, olursa izin verilmesi, evet. Rekabetçi devalüasyonları önleme amacı. Az önceki soruyla da bağlantılı. A B D dünyanın Merkez Bankası rolünü üstleniyor. Uluslararası Ödemeler Sistemi. Uluslararası Ödemeler, Ödemeler Sistemi düzenleme diye bir özelliği yoktur. Uluslararası finansal e, sistemin e, güvenli, istikrarlı bir şekilde e, devam etmesini sağlamak amacıyla ortaya çıkabilecek açıkları e, ortadan kaldırma işlevi ifa eder Bretton Woods sistemi. Evet, e, gelişmekte olan az gelişmiş ülkelere program ve proje kredisi. Arkadaşlar program kredisi, proje kredisi bunları veren tek bir kuruluş vardır. Hem uzun vadeli diye de geçer. O da Dünya Bankası'dır. Uluslararası Para Fonu, kısa vadeli, bu zaten demokrasi, piyasa ekonomisi, kapitalistlerin işbirliği, Dünya Ticaret Örgütü, ticaret düzenlemeleri, UNICEF alanı farklı.
yirmi dört Ocak seksen kararlarının amacı. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen ve öncesi sonrası anlamında Türkiye iki önemli milat yaşadı ve en önemli amacı, temel amacı enflasyonla mücadele etmek, kalkınmayı hızlandırmak, sosyal refah, bunlar hep genel şey amaçlar, alt amaçlar ama esas kapalı ekonomiyi dışarıya açma amacına yönelikti bu program ve dünya ekonomisine entegre etmekti Türkiye ekonomisini. Hangisi toplam harcama akımı için sızıntı oluşturur? Şimdi burada sızıntıları soruyor. Sızıntı dediğimiz şey harcama akımından sızanlar. Nedir onlar? İhracat eklentidir, yatırım eklentidir, e, kamu yatırımları eklentidir. Nedir sızıntı olan e, husus? İthalattır. E, harcama akımından dışarıya çıkan bir e, harcama kalemi. Hangisi karşılaştırma üstünlükler modelinin eksiklerinden değildir? Emek değer teorisini baz alır. Olmayan arıyoruz yine. Arz yönlüdür. Evet. Tam uzmanlaşmaya dayalıdır. Evet. Talep koşullarını dikkate almaz. Doğru. Serbest ticaretin karşılıklı yararlarını e, savunur. Evet, iki taraflı e, bu bir eksiklik değildir. Tersine temel argümanlarından birisidir. Dikkat almaması ile eleştirilir. O tam uzmanlaşma nedeniyle eleştirilir. Eksiklik olarak arz yönlü olduğu için eleştirilir. Emek değer, sadece emeği değer yaratan faktör olarak değerlendirildiği için eleştirilir ama yararlarını savunması bir eksiklik olarak görülür. Büyüme net refah düşmesi neden olabileceğini inceleyen, yoksullaştıran büyüme, Mister Rising Growth, bu Jagdish Bhagwati adı altındaki Hintli, Hint asıllı iktisatçının geliştirdiği ve tarımsal mallardaki büyümenin dış ticaret hadlerini düşüreceği ve ülkeyi yoksullaştıracağına ilişkin bir öngörü idi. İki mal iki faktörlü model tam istihdamda tek bir faktörün arzı artarsa bu faktörü kullanan mal üretimi genişler, öte yandan diğer mal üretim daralır. Bu arkadaşlar Rybczynski teoremi olarak bilinen teoremi ilişkin bir sorudur. Türkiye Avrupa Birliği arasında Gümrük Birliği. Gümrük Birliği ne zaman başladı? Tarih, başlama, yürürlüğe girme tarihi. Genellikle bu tip sorularda bir Ocağı unutmamaya çalışın. doksan beşin sonunda bir Ocak bin dokuz yüz doksan altı itibariyle bu süreç başlamıştır. Ayva ülkesinde elma ülkesindeki bir mal daha düşük maliyette üretmesi. Eğer bir mal başka bir ülke bir, bir e, mal bir ülkede başka bir ülkeye göre daha düşük maliyet üretiliyorsa bu e, o malda mutlak üstünlüğe sahip olduğunu gösterir bu ülkenin. Karşılaştırma üstünlüklerde e, üstünlüğün derecesine ilişkin bir atıfı aramamız gerekecektir.
Dünya ekonomisinin büyüklüğü iki bin yirmi bir için. Dünya ekonomisinin büyüklüğü iki bin yirmi bir için doksan küsür milyar do-, trilyon dolardır. Ee, yani uzunca bir süre seksenlerdeydi, doksanlar civarına geldi. A B D ekonomisi iki bin yirmi bir için kaç trilyon dolar? A B D ekonomisi yaklaşık olarak çeyreğini oluşturuyor dünya ekonomisinin. Ee, son on yıldır azalma trendi olsa da o da yirmi üç trilyon dolarlık bir büyüklüğe sahip olduğunu gösteriyor. Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılası iki bin yirmi bir için yine soru. iki bin yirmi birde sekiz yüz yirmi milyar dolar gibi bir rakam hesaplanmıştı. Trilyon dolar cinsinden sıfır nokta seksen iki olarak düştü. Son sorumuz. Türkiye'nin dış ticaret hacmi yaklaşık olarak kaçtır? Bu da iki bin yirmi bir itibariyle soru. Ee, kaç olacaktır? iki yüz yetmiş, iki yüz yirmi beş e, toplam iki yüz yirmi beş milyar dolar ihracat, iki yüz yetmiş civarında ithalat, toplamı dört yüz doksan beş milyar dolar, yani beş yüz milyar dolara yakın bir e, dış ticaret hacmi vardır. İhracatla ithalatın toplamı demektir bu. Dış ticaret hacmi dediğimiz şey bunu ifade ediyor. Dış açıklık oranımız da beş yüz bölü sekiz yüz yüzde altmış civarında görünebilir. Bu anlamda yeni bir hesaplama yapmak istersek. Evet, sorularımız bu kadar. Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.